Evet, Sıratut Camisi'nin önünde, dört yıldır minaresi yapılmayan Sıratut Camisi'nin önünde bir günde iki dernek arasındaki, daha doğrusu bir vakıf bir dernek arasındaki kavga sebebiyle, çözülemeyen problem sebebiyle bir anda duvar örülen Sıratut Camisi tuvaletinin önündeyiz. Ve Sıratut Mahallesi Muhtarı İlhan Alan'la birlikteyiz. Şimdi tuvalete bir girelim, ne olmuş bir görelim. Evet, burası büyük bir tuvaletti. Şu anda tam orta yerinden bir duvar örüldüğünü görüyoruz. Çok güzel bir işçilik yapmışlar. Dört yıldır çözülmeyen minare problemi dururken arkadaşlarımız duvar örmeyi akıl etmişler. Gördüğünüz gibi tuvaletin yarısı var, yarısı yok. Burası daha büyük bir tuvaletti. Şu anda sadece üç tane aktif olarak kullanılıyor. Evet. Sayın Muhtarım, ne oldu burada? Ne oldu? Çözülmeyen minare problemi dururken bu duvar nereden çıktı? Neyin duvarı bu?
Bir anda bir duvar meselesiyle yüz yüze geldik.
Evet.
Yıllarca e, bu Samsat depreminde yıkılan minaremizin e, onarılması için o kadar müracaatlarımız vardı ki bunlar bir türlü çözüme kavuşmazken bir anda Vak- e, Urfa e, Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden e, buranın tadilatı için e, çaba gösterir, e, gösterdiler. Bunlar e, buranın çift tapu olduğunu ve bu ön yüzünün Camiler ve Kur'an Kursları Koruma Derneği, Yaptırma Derneği e, Başkanı tarafından burasının kendilerine ait olduğunu, diğer tarafın da Urfa Genel Vakıflara ait olduğunu, çift tapu olduğunu gördüler. Bunların burada bir türlü anlaşmamalarından kaynaklanan sorun işte bugün burada e, Adıyaman'ın yüz karası olarak gösterebileceğimiz bir olayla karşı karşıya geldik.
Evet.
Yani e, komedi bir durumu. Bu gerçekten komedi bir durum.
Bunun arkasında ne var muhtarım?
Bunun arkasında bu tuvaletlerin yine devamı var.
Evet. Yani düne kadar bu duvar yoktu. Bu duvarın arkasında yine tuvaletler vardı, lavabolar vardı.
Evet. Aynen. Dün, dün itibariyle burayı e, Urfa'dan gelen heyet e, Emin Çelik'le anlaşamayınca e, Urfa'dan gelen heyet Emin Çelik'e söyledikleri tek kelime şuydu: duvarını çek.
Emin Çelik kim Sayın Muhtarım?
Emin Çelik Adıyaman'da Camiler Koruma Dernek Başkanı.
Evet. Yani Camiler Koruma Dernek Derneği ile Urfa Vakıflar arasındaki kavganın sebebi bu.
Urfa, Urfa aynen, aynen.
Sonucu bu.
Sonucunda bu trajikomik bir olay çıktı karşımıza.
Peki Sıratutlular nasıl bakıyor bu hadiseye? Yani caminin minaresi bunca zamandır yapılmamışken tepkili.
Tepkili, insanlar tepkili, e, halk tepkili. E, fakat öyle bir durum içerisindeyiz ki biz bu minarenin yapımı için dört yıl önce aldığımız tüm yıkım kararlarına rağmen nedense bir türlü burada minareyi yaptıramadık.
Evet. Peki.
Bu minare olayı başımızda zaten büyük bir sorunken
Evet.
fakat öyle bir trajikomik bir olayın içine girdik ki şu anda Türkiye e, ilk defa yaşanan bir olay. Tarla bölündü, arsa bölündü, para bölündü, araç bölündü ama ilk defa bir tuvalet bölündü. Bu da bana göre çok ayıp bir şey.
Peki.
Olmaması gereken bir şeydi bunlar.
Muhtarım, bu konuyla ilgili kimseye başvurdunuz mu? Yani belediye olsun, işte vekiller olsun, müftülük olsun, kimseyle görüştünüz mü? Bir şey söylediler mi?
Daha, daha öncesinden Sayın Valimize gittim, durumu arz ettim. Sayın Valim o zaman e, bölge müdürünü aradı. Bölge müdürünü aradığında bundan e, sekiz ay önce ben gittiğimde Şubat'ta, iki Şubat'ta bura e, ihaleye çıkacak, askıya çıkacak. Ondan sonra size bilgi vereceğiz dediler. Fakat nedense Şubat'tan sonra beş ayımız daha geçti. Fakat bir türlü ne bir ihaleye çıkabildik ne de bir sonuç alabildik.
İnsanlarımız yani bence Urfa vakıflar Adıyaman'la dalga geçiyorlar. Başka da bir şey yok. Ben o insanlara dedim ki eğer gerçekten bu minare Urfa'da olmuş olsaydı siz bunu dört yıl bekletir miydiniz?
Evet.
Yine bir cevap alamıyoruz. Biz hazırki yıkılan yerlerimizi yapmak için, onarmak için uğraşırken şimdi karşımıza trajikomik bir olayla karşı karşıya geldik.
Evet. Peki son olarak şeyi sorayım. Ee, bu minarenin durumu nedir? Yani yapılacak mı? Yıkılacak mı? Böyle mi kalacak? Daha ne kadar bekleyecek Sıratutlular?
Ben Urfa'ya gittim, bölge müdürlüğüne gittim. Onlarla görüştüm. Onların bana söyledikleri proje aşamasında, sürekli bana dedikleri proje aşamasında. Son gittiğimde proje tamam dediler, ödenek gelmez, gelmesini bekliyoruz dediler. Yani burası acaba nasıl bir e, ödenek gelmesi gerekiyor ki dört yıldır halen biz bu minarenin ödeneğini alamadık, alamadığımız gibi de yapamadık. Minarenin yanısına arka tarafta türbemiz var. İzollu Hacı Muhammed Efendi türbesi var. Orası da işler acısı. Duvarlar çatlamış, yıkılma mahkum kalmış. Allah muhafaza birinin başına yıkılacak ve bunun
Türbeyle beklenti, ilgili beklentiniz nedir? Yeniden yapılmasını mı istiyorsunuz?
yeniden yapılması ve bu projenin içinde olduğunu bana söylediler. Proje, minare ile birlikte projeyi de gösterdiler.
Minareyle birlikte.
Baktım, evet çok güzel bir proje ama önemli olan projenin güzelliği değil, önemli olan projenin hayata geçirilmesi.
Evet.
Fakat nedense de bir türlü hayata geçiremiyoruz bu projeyi.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Muhtarım.
Biz teşekkür ederiz efendim.